Turkish Airlines Euroleague'in altıncı hafta karşılaşmasında Fenerbahçe Beko, sahasında Barcelona'ya Mirotic'in bitime sıfır nokta iki saniye bulduğu basket ile yetmiş altı ila yetmiş dört mağlup oldu. Fenerbahçe'de Vesely yirmi dört sayıyla maçın en skorer ismi olurken, Barcelona'da Higgins on sekiz sayıyla mücadele etti. Bu sonucun ardından Fenerbahçe dörtüncü mağlubiyetini alırken Barcelona ise namağlup liderliğini sürdürdü. Salon, Ülker Spor ve Etkinlik Hakemler, Robert Lottermoser, Tomislav Hordov, Saso Petek. Fenerbahçe Beko, Henry üç, Guduric on yedi, Pierre yedi, Vesely yirmi dört, Booker sekiz, De Colo dört, Shayok iki, Polonara dört, Ahmet Düverioğlu, Şehmus Hazer beş, Metecan Birsen Barcelona, Calathes on bir, Higgins on sekiz, Kuric beş, Mirotic sekiz, Sertaç Şanlı, Davies on altı, Smits sekiz, Hayes-Davis altı, Laprovittola dört, Jokubaitis, Martinez bir, ikinci periyot, yirmi ila on beş ilk yarı, yirmi dokuz ila otuz beş üçüncü periyot, kırk sekiz ila kırk dokuz beş faul, otuz sekiz nokta beş altı Pierria Henry. Fenerbahçe Beko, karşılaşmaya Vesely'den bulduğu on sayıyla başlayan Fenerbahçe Beko, periyodun bitimine altı otuz iki kala rakibine molayı aldırdı, on ila iki. İlerleyen dakikalarda iki takım da hücumda zorlandı. Bu süreçte Fenerbahçe Beko, Pierre ile etkili olurken Barcelona ise Kuric'ten üç sayı isabeti buldu. Bu periyodu Fenerbahçe Beko, Barcelona karşısında yirmi ila on beş önde kapattı. İkinci periyoda iki takım da hücumda tutuk başladı. Sertlik düzeyinin yükseldiği bu periyotta Vesely'den bulduğu serbest atış isabetiyle Fenerbahçe, bitime yedi otuz dört kala skoru yirmi üç ila on sekize getirdi. Bu dakikadan sonra oyunun kontrolünü eline alan İspanyol ekibi, Calathes ve Davies ile etkili oldu. Periyodun son kısmında Fenerbahçe'ye skor şansı tanımayan Barcelona, ilk yarıyı otuz beş ila yirmi dokuz önde kapattı. Üçüncü periyotta Marko Guduric'in sayılarıyla skorda ayakta kalmayı başaran Fenerbahçe, periyodun bitimine beş on sekiz kala Pierre'den bulduğu üç sayılık basket ile farkı ikiye indirdi, otuz dokuz ila kırk bir. Bu dakikanın ardından Laprovittola ve Calathes ile serbest atış çizgisinden isabetler bulan İspanyol ekibi, farkı tekrardan altıya çıkardı, kırk bir ila kırk yedi. Periyodun son bölümünde savunmada etkili bir görüntü veren Sarı lacivertli ekip, Şehmus ve Polonara'dan bulduğu basketlerle farkı bire indirdi, kırk altı ila kırk yedi. Periyodun bitimine yirmi sekiz saniye kala Vesely'nin serbest atıştan bulduğu sayılarla kırk sekiz ila kırk yedi öne geçen Fenerbahçe, Smits'in sayısına engel olamadı ve final periyoduna kırk dokuz ila kırk sekiz geride girdi. Son periyodun ilk dakikasında iki takım da skor bulamadı. Higgins ile periyodun ilerleyen dakikalarında üst üste iki üç sayılık basket bulan Barcelona, skoru elli beş ila altmış bire getirdi ve Fenerbahçe'ye molayı aldırdı. Molanın ardından Guduric'ten üst üste iki üç sayılık isabet bulan Fenerbahçe Beko, bu oyuncunun bir de serbest atış isabeti bulmasıyla öne geçti, altmış iki ila altmış bir. Karşılaşmanın bitimine iki sıfır dört kala önce Higgins'in serbest atış isabetleri ardından Davies'in basket faulüyle Barcelona yetmiş ila altmış altı öne geçti. Fenerbahçe, Henry'den bulduğu üç sayılık isabet ile farkı bire indirdi, altmış dokuz ila yetmiş.
Bu dakikadan sonra Hayes-Davis ve Mirotic ile serbest atış çizgisinden sayılar bulan Barcelona, farkı beşe çıkardı, altmış dokuz ila yetmiş dört. Kalan kırk üç saniyede önce Vesely ile serbest atış isabeti bulan Fenerbahçe, Çekyalı oyuncunun iki sayılık isabetiyle farkı ikiye indirdi, yetmiş iki ila yetmiş dört. Barcelona'yı hücumda hataya zorlayan Fenerbahçe, altı saniye kala Booker'dan bulduğu sayı ile skoru yetmiş dört ila yetmiş dörtte eşitledi. Karşılaşmanın son topunda Mirotic'in bitime sıfır nokta iki saniye kala bulduğu basket ile skoru yetmiş altı ila yetmiş dörde getiren Barcelona, sahadan bu skorla galip ayrıldı.